Risale-i Nur'un sadece talebeleri mi imanla kabre girer? Dost ve kardeşler dahiller mi? Yani talebeler hemen hemen Allah'ın inayetiyle sağlam girerler. Öbürleri de çalışmasına bağlı, ciddiyetine bağlı. O şirketten istifade etmesin ciddiyetine bağlı. Ama talebeler, talebelik çok yüksek bir vasıf. Talebelik kendi telifatıymış gibi Risale-i Nur'a sahip çıkmak ve şeyde Risalet velayetiyle hizmete devam etmek, bu çok yüksek bir yer. Bu talebeler yani birinci sınıf talebeler, Risale-i Nur'un talebeleri imanla kabre girer. Dostlar ve kardeşler de ciddiyetlerine bağlı olarak, yani imansız gitmez demek değildir bu. Günahlı gidecek, azaplı olacak. Sonra kurtulur inşallah. Fakat azaplı bir hayat. Mesela <clears throat> teheccüd namazı diyor, kabir hayatında bir lamba, bir ışıktır, bir nurdur. Teheccüd namazı 9. sözde. Demek ki teheccüd namazına devam etmeyen adam, ameli güzel de olsa karanlıkta kalacak kabirde. Kabir hayatında.